Resveratrol bir longevity molekülü, yani diğer adıyla bir sağlıklı ve uzun yaşam molekülü. Aslında baktığımız hemen her sistemde çok faydası var. Kalp damar sistemini olumlu etkiliyor, kan yağlarının atılmasını sağlıyor. Diğer yandan mitokondrileri arttırmaya destek oluyor. Beyinde nörodejenerasyonun azalmasını sağlıyor. Uzun yaşam genlerini aktive ediyor. İnsülinin duyarlılığını arttırıyor. Hücresel artışa ve gençleşmeye yardımcı oluyor. Kanser konusunda engelleyici bir etki sunuyor ve şu güzel şemada da baktığımız gibi resveratrolün içinde olduğu bileşiklerin N A D oranını arttırıcı ve de sirtuinleri, yani bizim uzun yaşam genleri ve de F O X O dediğimiz uzun yaşam genlerini arttırıcı oldukça güzel bir etkisi var. Dolayısıyla aynı kalori kısıtlaması gibi, açlık ve egzersiz gibi resveratrol de yine yaşamı uzatma konusunda oldukça büyük destek sunuyor.